Evet sevgili gençler, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte basınç konusuna başlıyoruz. Basınç konusu 3 bölümden oluşuyor. Katı basıncı, sıvı basıncı ve gaz basıncı. Biz bugün birlikte katı basıncını işleyeceğiz arkadaşlar. Katı basıncını önce konu anlatımını yapacağız. Konu anlatımından sonra birlikte çıtı pıtı sorular, daha sonra yeni nesil sorular. Bu şekilde bir çalışma planımız var. Fasikülümüz de hazır. Fasikülümüz için de bayağı bir emek harcayan Fenci Sinan hocamıza, okulumuzun fen bilimleri öğretmeni Sinan hocamıza da çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar burada fasikülümüzde isteyen arkadaşlar yine bize özelden ulaşıp ya da mesaj yoluyla ulaşıp bizden isteyebilirler. Ücretsiz bir şekilde kendilerine gönderebiliriz arkadaşlar. Hemen çalışmamıza başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, katı basıncından başlıyoruz. Önce basıncın tanımını verelim. Katı, sıvı, gaz haldeki maddelerin ağırlıklarından dolayı temas ettikleri bütün yüzeylere kuvvet uygularlar arkadaşlar. İşte biz bu cisimlerin birim yüzeye uyguladığı dik kuvvete basınç diyoruz. Basıncı P harfiyle gösteriyoruz. Basıncın birimine geleceğiz birazdan. Basıncın birimi Pascal'dır. Yani Newton bölü metrekare. Bu Newton nereden geliyor? Metrekare nereden geliyor? Birazdan onu da böyle belirteceğiz. Bakın, basıncın tanımını tekrardan söyleyelim. Birim yüzeye uygulanan dik kuvvete biz basınç diyoruz. Basıncı P harfiyle gösteriyoruz. Basıncın birimi Pascal'dır. Kısaca PA ile gösterilir. PA ile gösterilir. Newton bölü metrekare de diyebiliriz arkadaşlar. Bakın, 1 Pascal 1 metre karelik yüzeye etki eden 1 Newton'luk kuvvetin oluşturduğu basınçtır. Hatırlayalım, kuvvetin birimi neydi? Newton, N harfiyle göstermiştik. Yüzey alan birimi neydi? Metrekare. İşte basınç burada kuvvet bölü yüzey alan olduğu için kuvvetimiz Newton, yüzey alanın birimi de metrekare. İşte basıncın birimi Newton bölü metrekare. Buradan geliyor arkadaşlar basıncın birimi. Şimdi 3 tane maddemiz var. Katı, sıvı, gaz. Bunların oluşturduğu basınçlar ve bu basınçları aynı değil. Bunların prensipleri aynı değil. Üçü de farklı arkadaşlar. İlk önce katı basıncından ne yapacağız? Başlayacağız. Katı basıncına baktığımız zaman katı maddeler ağırlıkları nedeniyle bulundukları yüzeye kuvvet uygularlar arkadaşlar. Burası önemli. Basınç değil. Bu kuvvetin etkisiyle basınç oluşur arkadaşlar. Yani katı maddeler ağırlıkları nedeniyle bulunduğu kaba, bulunduğu yüzeye basınç uygulamaz. Kuvvet uygular. Bu kuvvet etkisiyle basınç oluşur arkadaşlar. Bir daha söyleyelim. Katı maddeler ağırlıkları nedeniyle bulundukları yüzeye kuvvet uygularlar.
Bakın katı basıncı nelere bağlı? Katı basıncı cismin ağırlığına ve yüzey alanına bağlı. Cismin ağırlığına ve yüzey alana bağlı. Bakın formülümüz şurada. Basınç eşittir ağırlık bölü yüzey alan. Basıncı hangi harfle göstermiştik? P harfiyle göstermiştik. Ağırlık G harfiyle gösteriliyor. Yüzey alanı da biz S harfiyle gösteriyoruz. Şu şekilde gösterdiğimizde P eşittir G bölü S. Yani basınç eşittir ağırlık bölü yüzey alan. Ağırlığı da hatırlayalım. Ağırlık neydi arkadaşlar? Ağırlık bir kuvvetti. Ağırlık Newton birimi Newton'du. Bakın zaten birimlerini yazdığım zaman basıncımızın birimi neydi? Newton bölü metrekare yani Pascal. Bakın bu nereden geliyor? Çünkü ağırlığın birimi Newton. Yüzey alanında birimi metrekare. Newton bölü metrekare. Bu şekilde formülü bu şekilde verebiliriz. Bir daha söyleyelim, biz ne anlatmaya çalıştık burada? Burada basıncı, katı basıncın tanımını vermeye çalıştık. Katı basıncı ne dedik? Cisimler dedik. Ağırlığı nedeniyle birim yüzeye, o yüzeye kuvvet uygularlar. Bu kuvvet ne sonucu ne oluşuyor arkadaşlar? Basınç oluşuyor. Burası bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada da vereceğimiz örneklerle o az önce verdiğimiz formülü bir pekiştirmeye çalışacağız. Aslında formülle pek aslında işimiz yok. Biz yorum üzerinde çalışacağız. Bakın burada iki tane çıkarımımız var. Bak, katı basıncı neye bağlıydı? Ağırlık ve yüzey alana bağlıydı. Sadece ağırlık ve yüzey alana. O zaman birinci çıkarımız ağırlık. Ağırlıkla ilgili ne söyleyebiliriz? Arkadaşlar katı basıncı ağırlıkla doğru orantılı. Ağırlıkla doğru orantılı. Yani ağırlık arttıkça katı basıncı artar. Hemen şu şekilde bakalım. Bakın burada iki tane şeklimiz var. Burada her bir tuğlanın, her bir cismin ağırlığının G olduğu söyleniyor. Birinci şekilde ağırlık G, yüzey alanına bakın arkadaşlar. Bu iki şeklin de yüzey alanı aynı. Burada ağırlık G iken burada ağırlık 2G. Burada ne olmuş? Ağırlık gördüğünüz gibi artmış. Ağırlık arttıkça burada basıncın da arttığını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Ama şartımız ne? Yüzey alanları aynı. Yüzey alanlar aynı, ağırlık farklı. Ağırlığı fazla olanın basıncı fazladır diyebiliriz. O zaman burada birinci ve ikinci şekle baktığımız zaman ikinci şekilde ağırlık daha fazla olduğu için ne diyeceğiz? İkinci şekilde yani P2 ağırlığı daha fazla olduğu için basıncı da daha fazla. Burada şunları da hatırlayabiliriz. Bağımsız değişken, bağımlı değişken ve kontrol değişkenimiz vardı. Burada kontrol değişkeni ne? Kontrol değişkeni yüzey alanları. İşte bakın cismin yerle olan teması yüzey alan oluyor. Gördüğünüz gibi burada yüzey alanıyla buradaki birinci ve ikinci şekildeki yüzey alanlar aynı. O zaman burada kontrol değişkenimiz yüzey alan.
Peki bağımsız değişkenimiz ne? Burada bağımsız değişken sebep ne? Sebep neden basınçları farklı? Çünkü ağırlıkları farklı. O zaman burada bağımsız değişken de ağırlık oluyor. Bağımsız değişken ağırlık. Bağımlı değişken neydi? Sonuç. Burada sonuç olarak neleri farklı oluyor ağırlıkları farklı olduğu için? Basınçları, katı basınçları. O zaman bağımlı değişken de burada ne oluyor? Katı basıncı oluyor. Bir daha söyleyelim. Ağırlık arttıkça basınç ne oluyor? Katı basıncı artıyor arkadaşlar. Devam edelim ikinci şeklimizden. İkinci şeklimizde de ne oluyor? Burada bu sefer yüzey alanı değiştirmiş. O zaman bizim ikinci çıkarımımız neydi? Katı basıncı ile yüzey alanı arasındaki değişkenlikti. Burada yüzey alanla katı basıncı ters orantılı arkadaşlar. Ağırlıklar aynı. Bakın şeklin büyük ve küçük olduğuna bakmayın. İkisinin de ağırlığı G. Ağırlıklar aynı ama yüzey alanlarına bakıyorum. Bunun yüzey alanı küçük. İkinci şeklin yüzey alanı büyük arkadaşlar. Burada yüzey alan ile katı basıncın ters orantılı olduğunu söyleyebiliriz. Burada yüzey alanı küçük olanın basıncı, katı basıncı daha fazladır diyebiliriz. O zaman birincideki bakın P1 büyüktür P2. Basınç olarak baktığımız zaman yüzey alanı küçük olanın basıncı daha fazladır. Baktığımız zaman ağırlıklar aynı. Yüzey alan küçük, yüzey alan büyük. O zaman basıncı daha fazla, basıncı daha az diyeceğiz. Burada bağımlı bağımsız kontrol değişkeni nedir diye sorduğunuzda kontrol değişkeni aynı olandı. İkisi için ortak olan nedir? İkisinin de ağırlığının G olması. Burada bu zaman kontrol değişkeni sabit değişken ağırlık. Bağımsız değişken neydi? Farklı olan, sebep olan. Burada sebep ne? Yüzey alanlarının farklı olması. Burada birinci şekilde yüzey alan küçük, ikinci şekilde yüzey alan büyük. Sebep yani burada bağımsız değişken yüzey alan. O zaman ne diyeceğiz? Bağımsız değişken yüzey alan. Peki bağımlı değişken neydi? Sonuç. Sonuç olarak yüzey alanları farklı olduğu için bunların neyi farklı oluyor? Katı basınçları. O zaman bağımlı değişken de ne oldu? Katı basıncı oldu. Tekrarlayalım. Katı basıncı iki şeye bağlı. Bir, ağırlık. İki, yüzey alan. Ağırlık ile doğru orantılı. Yani ağırlık artarsa katı basıncı da artar. Ağırlık azalırsa katı basıncı da azalır. İkinci çıkarımımız yüzey alan. Katı basıncı ile yüzey alan ters orantılıdır. Katı basıncı yüzey alanla ters olduğu için yüzey alanı küçük olanın katı basıncı daha fazladır. Yüzey alanı geniş olan, büyük olan da katı basıncı daha azdır diyebiliriz. Arkadaşlar devam edelim. Katı basıncı ile ilgili önemli bilgiler. Burada da katı basıncının neyi aynen ilettiğinden bahsedeceğiz. Burada sıvı basıncıyla da karşılaştıracağız. Bakın katılar kendilerine uygulanan kuvveti, bakın altını da çiziyorum.
Katılar kendilerine uygulanan kuvveti, yani basıncı değil, kuvveti ve yönünü, büyüklüğünü değiştirmeden aynen iletir. Yani katılar kendilerine uygulanan kuvveti aynen iletir. Sıvılara geldiğimizde sıvıları anlatırken diyeceğiz ki sıvılar basıncı aynen iletir. Kendilerine uygulanan basıncı aynen iletir. Burada ise katılar kuvveti aynen iletiyor. Ona dikkat edelim. Şöyle çekice baktığımız zaman arkadaşlar, çekice baktığımızda